Doğmasa da beş vakit namazı aynen kılacaksınız Resulullah. O miktara göre, o kıyasa göre, o mikyasa göre, o ölçüye göre. Altı ay güneşin batmadığı yerde de bu ölçüye göre beş vakit namaz eda edilecek. Altı ay güneşin doğmadığı, tüm karanlık olduğu yerde bile yine bu ölçüye göre namaz vakitlerinin arasındaki saat ayarına göre ayarlayacaksın ve beş vakit namazı hiç geri koymadan, eksiltmeden devam edeceksin. Orada bile namazı terk etme imkan yoktur buyurmuşlar. Hepsinin cevabı verilmiştir. Hepsinin izahı yapılmıştır. Fıkıh kitaplarında halledilmeyen hiçbir mesele kalmamıştır. Ama insan dininin cahili olursa, dini İslam'ın cahili olursa şaşırır kalır ve her şeyden haberi kesilir. Haberi kesilir. Onun için yeryüzünde güneşe bağlı bir namaz sistemi içinde yeryüzünü yukarıdan görmek mümkün olsaydı, her saniye Allah'ı zikreden bir toplulukla mutlaka karşılaşırdınız diyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Ne güzel sistem. E şimdi öyle bir ahenk kurulmuş ki yeryüzünün neresinde olursa olsun bir Müslüman namaz kılacak. Bunu da başıboş bırakmamış Cenab-ı Hak. Vakit denilen sistemi koyduğu gibi, namazı vakte bağladığı gibi bir de kıbleye bağlamış. Kıble, istikbali kıble, namazın farzlarından birisi de bu ya. Yine yukarıdan, yukarıdan yeryüzünü seyretmek mümkün olsaydı, görecektiniz ki dünyanın böyle yuvarlak olan dünyanın her tarafından bütün Müslümanlar ister cemaatle kılsınlar, ister teker teker kılsınlar, hepsinin yüzü Beytullah'a dönmüş olacaktır. Böyle bir çember gibi genişleyen, hani bir denizin veya bir gölün içine bir taş atarsınız, halka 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 genişler böyle. O taş suyun içerisinde dalgalar şeklinde yuvarlak halkalar çizer. Aynen bunun gibi en yakın Kabe'nin etrafında namaz kılanlardan başlayacaksınız. Dünyanın en son noktasına kadar bütün müminlerin yüzü, bütün müminlerin yönü Kabe'ye dönmüş olarak dünya çapında bir harman manzarası göreceksiniz. Harman manzarası. Ne tevhide bağlamış Cenab-ı Hak, ne sisteme bağlamış, ne muazzam bir sistem içerisine sokmuştur. Bütün yüzler. Fevelli vechheke şatral mescidil haram.
Ey Habibim ve ey Habibime tabi olan ümmeti Muhammed aleyhissalatü vesselam, fevelli vecheke, yüzünüzü çevirin, şatrel mescidil haram, mescid-i harama, içinde Kabe'nin bulunduğu mescide, o tarafa yüzünüzü çevirin buyuruyor Rabbül Alemin. Şöyle yeryüzünü yukarıdan görür gibi olun, göreceksiniz ki bütün hedefler, bütün istikametler bir noktaya. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي اَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ مِنْ خَوْفٍ. Böyle bütün müminler aynı istikamete dönmüş oluyor. Tabiat üzerinde, yeryüzü üzerinde ne sistem, ne nizam, ne disiplin kurmuş Allahu Teala. E şimdi ne oluyor bu noktada? Günde beş vakit namaz kılmayan bir insan, yeryüzünde ne kadar Müslüman bulunuyorsa onların arasından ayrılıyor, Müslümanları protesto, Beytullah'ı protesto ve Allah'ı protesto etmiş oluyor. Çemberin dışında kalıyor. Namaz kılmamayı görüyor musunuz? Düşünün, yeryüzü çapında bir hadiseyi düşünün. Günde beş vakit namaz kılmayan bir adam, yeryüzündeki bütün Müslümanların çemberinden çıkıyor. Onların halkasından çıkıyor. Onların etrafından çıkıyor ve Allah'ın defterinden de mutlaka siliniyor. Namaz kılmayan. İslam dininde Allah'a şirk koşmaktan sonra en büyük günahlardan birisi de namazı terk etmektir. Ve bunun içindir ki ilmi bakımdan söylüyorum. İlim ve İslami ilim noktayı nazarından söylüyorum. Hiçbir kimseyi itham etmek için değil, sadece İslami bir ilim mevzu üzerinde durduğum için söylüyorum. Ben Müslümanım dediği halde İslam fıkhında, İslam dininde, İslam adabında ben Müslümanım dediği halde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluh dediği halde la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği halde Müslümanım diyor, şehadet getiriyor, kelime-i tevhidi söylüyor. Böyle olduğu halde günde beş vakit namaz kılmayan bir insana şöyle bir ceza tatbik edilir. Hanefi mezhebine göre İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin tespit ettiği neticeye göre günde beş vakit namaz kılmadığı iki şahitle tespit edilen bir Müslüman derhal tevkif edilir, hiçbir an geciktirmeden derhal hapishaneye sevk edilir ve o demir parmaklıkların arkasına zindana atılır Hanefi mezhebine göre. Tevbe edip namaz kılmaya başlayıncaya kadar hürriyetleri elinden alınır, hanımıyla çocuklarıyla katiyen görüştürülmez, namaza başlayıncaya kadar evine, sokağa, caddeye katiyen çıkarılmaz. Niye? Yeryüzündeki Müslümanın halkasından çıkmış. Bu adamın kimliği belli değil. Bu adamın kim olduğu belli değil. Bu adam Allah'ın huzurunu kabul etmiyor. Bu adam milyonlarca Müslümanın yüzünü çevirdiği tarafa dönmüyor. Öyleyse bu adam şaşkın, bu adam perişan, bu adam tehlikeli, hemen zindana tıkıyor İslamiyet. Görüyor musunuz? Hükmü mudur yani? İslami açıdan söylüyoruz tabi. Zamanımızın ahkamıyla hiçbir alakası yok bunların. Şafii mezhebine göre, Hanbeli mezhebine göre, bir de Maliki mezhebine göre, ben Müslümanım, müminim dediği halde, dediği halde yine beş vakit namaz kılmadığı iki şahitle ispat edilir edilmez, o insan derhal mahkemeye alınır, şahitler dinlenir, o dakikada idam edilir, öldürülür buyurmuştur. Herkes biliyor bunları, kitaplarda yazıyor. İlmi açıdan söylüyorum, başka bir sebeple değil tabii. Kafir olduğu için öldürülmez, namazı terk ettiği için, yeryüzü Müslümanların arasından çıktığı için, halkadan çıktığı için, kim olduğu belli olmadığı için, başka insanların arasında fitne çıkarmasın, fesat çıkarmasın, bu serseri niçin dolaşıyor demesinler, tehlikeli olmasın, sözünde durmayan bu adam yeryüzünde beladır, fitnedir diye derhal idam edilir, yine cenazesi yıkanır, kefenlenir, yine Müslümanların mezarlığına defnedilir diyor kitaplarımız. Ona hayat hakkı tanınmaz. Namazın ehemmiyetini görüyor musunuz? Onun için yalvararak, bütün aynen Peygamber-i Zişanımız gibi yalvararak diyorum ki, kardeşlerim, Allah aşkına beş vakit namazınızı terk etmeyiniz. Eğer Allah'ın rızasını kazanayım diyorsanız, eğer Muhammed Mustafa'yı göreyim diyorsanız, eğer cennete gireyim diyorsanız, sakın kadın ve erkek ölünceye kadar namazınızı terk etmeyiniz. Hiçbir memuriyete değişmeyiniz, hiçbir makama değişmeyiniz, hiçbir ticarete değişmeyiniz, hiçbir şeye feda etmeyiniz.
Çok mühim bir meseledir. İlmi mevzulardır bunlar ve işin hakikatidir bunlar. Rızıktan korkmayınız. Allahu Teala'dır rızkın sahibi.